Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle arkadaşlar gülmeme challenge yapacağım. Gülmeme challenge biraz değişik, özür dilerim. Salatama'nın videolarını kullanıyorum şimdiki. Bu on aboneye özel bir video aslında, on bir oldu şu an, on bir aboneye yükseldik. Şimdi başlıyorum. Ben bakalım başladım. Güzel güzel Dubai'ye geçebilirsiniz.
Al şeker.
Yok abi ya, sağ ol, yemeyeceğim.
Al şeker.
Yok abi, gerçekten yemeyeceğim ya.
Al şeker.
Yeter lan. Akşam oldu mu?
Şeker.
Ben seni döverim ha.
Oğlum bir git lan, manyak mısın nesin ya? Sen mi beni döveceksin?
Evet döverim.
Dur lan, ses efekti getir. Getir getir. Yok mu? Aa, o ezik.
Ben artık geliyorum.
Oğlum dersim var, bir git.
Anne! Anne! Aa parfüm. Aa kedi. Aa top. Aa çalışmayan saat. Aa parfüm. Net değil mi? Net bulanık değil.
Bakayım, evet.
Evet lan diyeceksin, tamam hadi.
Abi yok abi ya, yok abi lan.
Düzgün vur ama böyle. Sol şöyle aşağıdan vur. Üç. Başla.
Yok abi sağ ol ya.
Kızdın Kamil, son şey.
Ha.
Ya sonra lan böyle bağır.
Neyse. Ve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve başla.
Davulcu geldi, para istiyor davulcu. Geliyorlar. Lan ne oldu? Para istiyor, para. Kanka yarın geliyorsun değil mi bayram namazına?
Bayram günü.
Tabii ki de geliyorum.
Hatta namazdan sonra çıkışta şeker toplamaya falan da gideriz. Çok eğlenceli olur. Ne dersin?
Ee, şeker toplamak mı? Ben şey düşünmüştüm. Avrupa gezisi yapardık, oradan da Dubai'ye geçerdik. Nasıl fikir?
Ne, Dubai mi? Bir de benim harçlıklarım yetmez ki oraya gitmeye.
Ne, paran yetmez mi? Ben gideceğiz diye düşünmüştüm.
Sen kaç harçlık alıyorsun? Ee, yani en az bir on beş bin, yirmi beş bin. O da işte kıtlık zamanlarında. Normalde yaklaşık bir elli bin alıyorum. İyi tamam kanka ama ben Dubai'ye gelemeyeceğim. Üzgünüm. Hadi görüşürüz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hanım şu paralardan bana da versene ya.
Olmaz Fikret.
Dişlerimi yaptır benim.
Ben bunlarla kendime elbise alacağım.
Bu yaştan sonra ne yapacaksın kıyafeti miyafeti? Yaşlandın zaten.
Bayramımız mübarek olsun anneanneciğim, dedeciğim.
Oo, hoş geldin yavrucak.
Ver elinizi öpeyim.
Bakalım.
Aferin senden mübarek olsun, öp bakalım. El öpenlerin çok olsun. Al bakalım bunu harcarsın. Sağ ol anneanneciğim. Dede senin de elini öpeyim.
El efendim çok olsun evlat. Şey beş liram yok da ben sana on lira vereyim, sen bana beş lirasını getirsin, tamam mı?
Sağ ol dedeciğim. Siz niye bana az para veriyorsunuz? Benim de hakkım değil mi para almak?
Yavrum bizim o kadar paramız yok ki.
Az önce yüzükleri sayıyordun anneanne.
Elektriğe yatıracağım ben onları.
Bizi bugüne ulaştıran Allah'a hamdü senalar olsun. Yeni bir bayrama Allah'ın izniyle ulaştık. Bayramda yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de bayram namazı.
Dinlesene Sohbet Hoca şimdi nasıl kılınacağını anlatacak bayram namazını.
Boş ver ya, boş ver.
Evet cemaat, safları sıklaştıralım. Hadi bakalım. Hadi sıklaştırın. Tamam, başlıyorum. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hı? Ne yapıyor lan bu? Allah'ım namazım bozulacak.
Ar-Rahmanirrahim. Selamünaleyküm anneanneciğim, nasılsın, iyi misin? Davulcu geldi, para istiyor davulcu.
Davulcu.
Geliyorlar. Açmayacağız. Davulcu sizi uyandırıyor. Hadi lan oradan, beni alarmı uyandırıyor. Anneanne ne oldu? Para istiyor, para.
Ne yapıyorsun? Bayramın mübarek olsun.
Senin de teyzeciğim. Nasılsın teyzeciğim, iyi misin?
İyiyim. Dur bir kolonya sıkayım ben senin eline.
Buyur teyzeciğim.
Tatlı tatlı ellerine biraz güzel koksun.
Sık teyze, sık sık sık.
Yere de döküldü biraz, yerde biraz ellerine şey yap.
O teyze sağ ol, çok sağ ol teyzeciğim.
Bunu ister misin yavrum?
Hurma? Şey, bir tane alayım.
Tamam. Ay kıyamam sana, hadi bir tane daha al. Hmm, hadi bir tane daha al. Tamam.
Hepsini alıyorum anne.
Sabah deseydin bari.
Olur teyze. Hurma ister misin yavrum derken bak şuraya getir hurmayı. Alo kanka, yarın geliyorsun değil mi teravih? Ninenin sesi nasıl olsun acaba?
Nene mi?
Bir, iki. Bu olmaz. Elini öpeyim. Bunları kestirmem lazım.
Bana da isteydin bari.
Dur bir dakika. Gülmeden ama bak, gülmeden söyle. Aynı şeyde. Sol.
Hocam selam. Merhaba yavrum. <laughs>
Biraz daha sesli ama. Bak başlıyoruz.
Geldim.
Ama bak şuramda tutma bak. Şurada tut şöyle. Hatta böyle yakında. Bak gördün mü, dinlemedi ne oldu?
Hayır. Namazım kabul olmadı. Merhaba yavrum. Ne yapıyorsun? Bayramın mübarek olsun.
Senin de teyzeciğim.
Ay. Neyse arkadaşlar, çok güldük. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Beni yirmi abone yapayım. Buna özel daha değişik bir video da yaparım, belli olmaz. Bu sefer de site bloğu yaparım. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bye bye. Yok, böyle olmadı. Ve bye bye.